Spastisite, doğuştan olabilen veya sonradan çeşitli hastalık ve travmalarla ortaya çıkan, yaygın görülen fiziksel bir engeldir. Spastisitenin en belirgin bulgusu hareket bozukluğudur. Spastik bireylerde kaslar germe uyaranına karşı anormal refleks yanıt oluşturur. Bu durum hastada istemsiz hareketlere ve hareket kontrolünde azalmaya yol açar. Spastik insanlar yaşam kalitesini tehdit eden birçok zorlukla baş etmek durumundadır. Örneğin spazmlara bağlı olarak ağrı sorunu yaşayabilirler. Ağrı, yeterli ve kaliteli bir uyku uyumalarını engeller, ruh hallerinde olumsuz etki eder. Parmaklar, el bileği, dirsek ve dizlerinde kontraktür gelişebilir. Beslenme, giyinme, yürüme, hijyenik gereksinimlerini karşılama gibi temel günlük yaşam aktivitelerini sürdürmede güçlükler yaşarlar ya da bunların bir kısmını hiç gerçekleştiremezler. Bu kısıtlılık çoğu zaman spastik bireyin başkalarına bağımlı olmasına yol açar. Yara, cilt, mukoza ve diğer dokularda doku bütünlüğünün zarar görmesi, bozulmasıdır. Çeşitli travmalar yara oluşumuna neden olur. İnsan vücudu steril değildir. Bu nedenle yaralanma ile çevredeki patojen mikroorganizmalar yaralı dokuyu istila edebilir. Yaralar, doku bütünlüğünün bozulması nedeniyle enfeksiyon gelişimine açık alanlardır. Yara enfeksiyonunu engellemek ya da yayılımını durdurmak için uygun bakımın sağlanması çok önemlidir. Enfeksiyon ortadan kalkmadan yaralı doku iyileşemez. Spastik hastalarda yara bakımı özel bir ilgi, bilgi ve bu yönde beceri gerektirir. Hastanın spastisitesinin hesaba katılmadığı yara bakım uygulamaları ne kadar doğru teknikle yapılırsa yapılsın başarısızlıkla sonuçlanabilir. Bu yüzden yaralı alana müdahale ile ilgili riskler, dikiş hattına uygun pozisyon verilmesi, istemsiz hareketlerin yara bakımına etkisi, yaranın travmalardan korunması ve pansumanı gibi temel bakım noktaları dikkate alınarak spastik bireylere yara bakımı yapılmalı.
Artırılmış gerçeklik teknolojisi kullanılarak tasarlanan mobil uygulamamız, gerek spastik bireylerde ve sosyal çevrelerinde, gerek spastik bireylere yara bakımı uygulayan sağlık çalışanlarında farkındalık oluşturmak amacıyla tasarlanmıştır. Artırılmış gerçeklik, bilgisayar tarafından üretilen ses, görüntü, animasyon, üç boyutlu nesneler gibi bilgisayar ortamında oluşturulmuş dijital materyalleri akıllı telefon, tablet ve sanal gerçeklik gözlükleri sayesinde bulunduğumuz ortamın üzerine gerçek zamanlı olarak yerleştirerek yeni bir algı ortamı oluşturur. Zenginleştirilmiş bu yeni ortam sayesinde gerçek hayata fiziksel olarak yerleştirilmesi mümkün olmayan nesne ve olgular artırılmış gerçeklikte sanal olarak algılanabilir hale gelir. Bu teknoloji kullanılarak kavramların ve süreçlerin daha iyi anlaşılmasına katkıda bulunma, soyut kavramları somutlaştırma, gerçek dünya ile ilişkili görsel, uzamsal bilgileri kazandırma, sosyal ilişki kurma ve işbirliği becerisini geliştirme hedeflenmektedir. Uygulamamız için tasarladığımız "Öğrenmeye Başlayın" başlıklı hedef görselimizi uygulama başlatıldığında açılan kamera ekranına göstererek artırılmış gerçeklik uygulamasını deneyimleyebilirsiniz. Telefonunuzdan ekranı izlerken hedef görsel üzerindeki tanımı oku, animasyonu izle, modeli incele alanlarını parmağınızla göstermeniz, sanal butonları aktifleştirmenize yarayarak içeriklere erişmenizi sağlar. Tanımı oku, sanal butonu aktifken aynı zamanda uygulama içerisindeki butonları kullanarak tanımlar ve görseller arasında gezinebilirsiniz. Uygulamanın amacı doğrultusunda hazırlanan animasyon içeriğini ve gerçek üç boyutlu modeli yine gerekli sanal butonları kullanarak görüntüleyebilirsiniz.